Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte BES Yayınları'nın ÖSYM tadında Ulti serisi TYT Tarih Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da bir parmak daha kısa. Arkadaşlar, kaynağımızın içindekiler kısmı 20 bölüme ayrılmış ve toplamda 335 sayfadan oluşuyor. Tarih ve zaman konusu ile başlayıp iki savaş arasındaki dönemde Türkiye ve dünya konusuyla da bitiyor. Arkadaşlar, kitaptaki sorular 5 aşama gözetilerek hazırlanmış. İlk olarak bu şekilde öğrenme testleri var. Bu testlerde konuyu kavramaya yönelik temel düzeyde sorular bulunuyor. Hemen devamında da güçlenme testinde konuyu pekiştirmeye yönelik ve birden fazla kazanımın sorgulandığı sorulara yer verilmiş. Sonrasında da simülasyon testleri var. Bunlar da ÖSYM sınavlarındaki soruların zorluk seviyesindeki sorulardan oluşuyor. Güçlük seviyesi yüksek, yeni nesil sorulara yer verilmiş arkadaşlar. Her bölümün sonunda bölüm konularını kapsayan sorulardan oluşan tarama testleri de bulunuyor. Arkadaşlar, ikinci bölümden itibaren de sarmal denemeler yer alıyor. Deneme sonlarında da bu şekilde analiz sayfaları bulunuyor. Buraya bakarak eksik konularınızı tespit edebilirsiniz. Ayrıca her sarmal deneme önceki bölümlerin konularını da kapsıyor ve birikimsel olarak ilerliyor. Şöyle sorulara baktığımızda özgün, YKS ile paralel ve beceri temelli olarak hazırlandığını görüyoruz arkadaşlar. Ayrıca her birinin videolu çözümlerine ulaşmak için de sayfaların başında bulunan bu kare kodu okutmanız yeterli. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.